Atlamaya başladım dördüncü gün. Bugün size evden çıkışımdan başlayan bir video çekmek istedim. Beni önceden takip ediyorsanız diş plakları takıyorum. Bunların sonlarına yaklaşmış bulunmaktayız. Doktorumdan eksik plaklarımı alıp yoluma devam ediyorum. Bugün yanımda hız ipim var. Taksiyle giderken yazın gelmesine ne kadar mutlu olduğumu hissettim. Ve spor salonu çok dolu olduğu için teras katında atlamaya başladım. Terasın açık olduğunu görünce inanılmaz bir enerji geldi. Ancak ben bugün büyük bir yanlış yaptım. O da ip atlamadan önce protein ağırlıklı olsa bile yemek yemek oldu. Beni biraz ağırlaştırdı. Ancak yine de bugün rekorumu kırarak tek seferde yüz atlamayı başardım.
İçerisi insan dolu, o yüzden balkonda aşırı keyifli oluyor. Biraz dinleneyim, bir yüz daha atlayıp dört yüz yapacağım. Çünkü hep kendimin bir üstüne koymaya çalışıyorum. O yüzden bugün dört yüz yapmadan başka bir spora geçmek haram. Şuralarım acıyor. Hem koşu hem de ip alt bacağı çalıştırıyor. Ah, çok mutluyum.
Salonun terası o kadar güzel ki güneş bir yandan böyle bir kubbe görüntüsü, bir yandan atlamaya daha çok hevesli oluyorsunuz. Böylece son gücümle dört yüze tamamladım. Ancak hava o kadar rüzgarlıydı ki gerçekten ipimi savuruyordu, saçımı savuruyordu derken biraz beni zorladı. Son elliyi içeride atlamaya e, karar veriyorum. Fark ettiyseniz son iki gündür artık o kadar zıplamıyorum ve minimal zıplamaya gayret ediyorum. E bu daha iyiye de gidecek eminim. Günü de güneşin verdiği o mükemmel enerjiyle kapatıyorum. Beşinci günde görüşmek üzere. Öpüldünüz.